Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 7 yeni bebeğimi göstereceğim. Kutularını tanıtacağım ama sadece göstereceğim. Çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Hemen başlıyorum. Ve şimdi açmayacağım bebekleri. Evet, başlıyorum hemen. Hemen başlıyorum. Burada Stella Bloomix Fairy 6. sezondan bebek. 6. sezondan sadece bu var. 6. sezondan sadece bu var dediğim gibi. Diğerleri sürpriz. Diğerlerini söylemeyeceğim. Aksesuarları. Arkadaşlar, çok hızlı gösteriyorum. Çünkü zamanınızı almak istemiyorum. Böyle önden böyle görünüyor. Tek tek okumayacağım. Arkasına geçiyorum hemen. Çünkü sıkılabilirsiniz tek tek okursam eğer. Arkası da bu şekilde. Evet, diğer sürpriz bebekleri geçiyorum. Önce Stella'ları göstereceğim. 3 tane Stella var. İlkini gösterdim. Stella Urban Style, hemen bunu da gösteriyorum. Evet, söylüyorum. Diğerleri hep 7. sezondan. 3-5 tane kalmış. Bu şekilde. Pardon arkadaşlar. Evet, 5 tane. Burada aksesuarları. Burada bu şekilde kutunun görünümü, arka planında cadde şeklinde alışveriş merkezleri falan var. Hemen arkasına geçiyorum. Bu şekilde ayakkabılarını göstermemiştim. Evet arkadaşlar, arkası da bu şekilde. Burada Bloom Butterflix var. Bunları tek tek göstermeyeceğim. Siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz ya da bakabilirsiniz. Hemen diğer bebeğe geçiyorum. Stella Fairy Summer. Bu da yine 7. sezondan, hemen gösteriyorum. Evet, hep Stella gösterdim ama bu son Stella'ydı. Ayakkabıları şurada. Sarı. Önü bu şekilde. Dediğim gibi 7. sezondan. Diğerleri hep 7. sezondan. 6. sezondan sadece Stella Bloom 2'si aldım. Hemen çeviriyorum. Arkası da bu şekilde. Ayakkabıları çok az görünüyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Hemen diğer bebeğe geçiyorum. Darcy Trix Power. Evet. Bunu hemen gösteriyorum. Arkadaşlar, diğeri de Stormy. Onu da söyleyeyim. Cadıları tamamladım yani. Burada yine Darcy yazıyor. Bu şekilde görünüm aksesuarları var. Yeni sezondan. Hemen arkasını çeviriyorum. Ve arkası bu şekilde arkadaşlar. Bunun botları gözükmüyor ama botları siyah sanırım. Çünkü Icy'ninki de siyah, Stormy'ninki de öyle. Darcy'ninki gözükmüyor ama siyah. Evet, hemen Stormy'ye geçiyorum. Stormy Trix Power. Cadıları tamamladım. Aksesuarları bu şekilde. Evet, burası alt kısmı. Yine gösteriyorum. Hemen arkasına geçelim. Bu şekilde arkadaşlar, botları yine siyah. Icy'ninkilerin aynısı benziyor. Aynısı hatta. Arkası da bu şekilde. Hemen diğer bebeğe geçiyorum. Flora Fairy School.
Botları yeşil renkte, şuradan gösteriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen arkasına geçiyorum. Eğer ayrıyeten tanıtmamı istediğiniz bebek varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben bunları açacağım. Yani videodan sonra. Şimdi açmayacağım. Arkası bu şekilde, diğer bebeğe geçiyorum. Ve son bebeğim Layla Winter Magic. Evet, bu son bebeğim. Hemen gösteriyorum. Bu arada demeyi unuttum. Cadılarda son iki bebek kaldı diye. Bu da son bebeğim. Bu şekilde botları yeşil, arkada göstereceğim. Burada aksesuarları, kar efekti var arkadaşlar. Ben bu kar efektini isterseniz ayrı bir videoda çekebilirim. Yorumlara yazabilirsiniz yine. Hemen arkasına geçiyorum. Kar efekti burada. Ve arkadaşlar, Layla'nın botları internet adresindeki gibi değil. Üretirken botlarını yeşil ve düz yapmışlar. Bunu da söyleyeyim. Eğer alırsanız böyle çıkar. Evet, bebeklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar. Bu videoyu çok uzatmak istemedim. Bebekleri gösterdim ama kutularını, içinde ayrıntılarını okumadım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazmayı, abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Ve eğer tanıtmamı istediğiniz bebek varsa ayrıyeten onları da yorumlara yazabilirsiniz.